Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Şubat Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Şirketler bilançolarını açıklıyorlar. Bu akşam açıklanan bilançoları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak Lila Kağıt arkadaşlar. Lila Kağıt finansallarını açıkladı. Burada kar rakamını sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört konsolide finansal rapor arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi üçte Lila Kağıt'ın net karı, dönem karı üç yüz yirmi dört milyon T L'ymiş. iki bin yirmi dörtte net kar bir milyar yüz yetmiş beş milyon T L olmuş. iki bin yirmi üçe kıyasla güzel bir net kar artışı var. Esas faaliyet kar kısmı da arkadaşlar şöyle iki bin yirmi üç daha iyiymiş. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte iki milyar altı yüz kırk altı milyon T L. iki bin yirmi dörtte esas faaliyet karı iki milyar on dört milyon T L olmuş arkadaşlar. Çeyreklik bazda baktığımızda Lila Kağıt dördüncü çeyrekte yüz doksan dört milyon net kar açıkladı. Üçüncü çeyrekteki net karı üç yüz elli bir milyon, ikinci çeyrekte dört yüz kırk yedi milyon, birinci çeyrekte de net kar yüz otuz bir milyondu. Yani üçüncü ve ikinci çeyrek daha iyi bir net kar açıklamış şirket. yirmi beş T L iki kuruştan bugün kapattı. yüzde iki nokta bir yükselişte. Yani Lila Kağıt'ta ise kırk dörtleri görmüş. on Mayıs iki bin yirmi dört. dört T L şu anda yirmi beş T L'den fiyatlanıyor. Lila Kağıt'ın ödenmiş sermayesi beş yüz doksan milyon T L. Dördüncü çeyrekte net karı yüz doksan dört milyon. Son bir yıllık net karı da, yani iki bin yirmi dört yılındaki karı da bir milyar yüz yetmiş beş milyon T L. Bu şirketin borçluluk durumu çok iyi arkadaşlar. Yani nakitleri borcundan daha fazla, net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu üç milyar iki yüz doksan beş milyon T L. Bu kısım gerçekten çok olumlu gözüküyor. Mesela bu şirketin iki bin yirmi üç sonunda net borcu iki milyar beş yüz altmış dört milyon T L'ymiş arkadaşlar. Yani iki bin yirmi üç sonunda borçluymuş. Borçlu bir şirket ama şu aşamada net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu üç milyar iki yüz doksan beş milyon T L. Son bir yıllık elde etmiş olduğu net kar rakamı da ödenmiş sermayesinin bir nokta dokuz katı. Son bilançoda sermayesinden daha düşük bir net kar açıklamış. Sektör kağıt ürünleri. Bu sektörde ilk bilançoyu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Lila Kağıt'la alakalı bir haberde Kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim paylaşıldı yine bu akşam. Kar payı dağıtımı yapacaklarmış. bir T L yirmi yedi kuruş nette bir hisse için ödeyecekleri miktar. Burada nakit kar payı ödeme şeklinin peşin, karar tarihi on üç Şubat iki bin yirmi beş. Ödeme tarihi de üç Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar. Haberde ek açıklama şöyle. Bu kar payı dağıtımı iki bin yirmi dört yılı olağan genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmasına karar verilmiş arkadaşlar. Yani onaylanırsa böyle bir kar payı dağıtımı yapacaklar. bir T L yirmi yedi kuruş hisse başına nette kar payı dağıtımı yapacaklar. Sizlerle bir bilanço daha paylaşacağım. Şeker Finansal Kiralama. Şeker Finansal Kiralama'da bilançosunu açıkladı. Bakalım ne kadar e, kar açıklamış. Konsolide finansal sonuçlar. Dönem karı iki bin yirmi üçte yüz doksan bir milyon, iki bin yirmi dörtte net kar yüz altmış milyon T L olmuş. Yani iki bin yirmi üçe kıyasla daha düşük bir net kar açıklamış. Şeker Finansal Kiralama dördüncü çeyrekte seksen iki milyon T L net kar açıkladı. üçüncü çeyrekte beş nokta iki milyon zarar açıklamış şirket. İkinci çeyrekte net kar on sekiz milyon. Birinci çeyrekte de net kar altmış beş milyon T L'ymiş arkadaşlar. Yani düşük bir karı var ama yıl içerisinde bu bilançoda en fazla kar açıklamış. Hisse on iki doksanları görmüş. Şu anda altı T L doksan yedi kuruştan fiyatlanıyor. Şeker Finansal Kiralama yüz milyon ödenmiş sermayesi var. Dördüncü çeyrekte net karı seksen iki nokta altı milyon. Yıllıktaki net karı da yüz altmış milyon. Yani sermayesinin bir nokta altı katı yıllıkta net karı var arkadaşlar. Evet, bu iki şirketin finansallarına ait kar rakamlarını sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.